Mehmet Tezkan, 3 Temmuz 2023, HalkTV.com.tr. Asgari ücretli sevinme, ücretin artmadı, azaldı. Hemen bu da ne demek demeyin, durun izah edeyim. Asgari ücretliler bugün maaşlarını alacak 11.400. 8.500'den 11.400'e çıktı. %34'lük artış. Hem de ara zamda, hem de yıllık değil, 6 aylık. Memur da emekli de benzer oranda zam alacak. Aylıklar bir tık yukarı çıkacak. Görünürde iyi bir şey ama gerçekte öyle mi? Asgari ücretlinin cebine koyacağı paranın miktarı artmış gibi olsa bile aslında azaldı. Nasıl yani diyeceksiniz. Hükümet, tek kişi Erdoğan, yeni yıla girerken asgari ücreti 8.500 liraya çıkardıklarını açıkladı. Asgari ücretlinin eline zamlı para 1 Şubat tarihinde geçti. Dolar kuru 18.82 idi. Asgari ücretli 451 dolar aldı. Aynı kişinin eline bugün 11.400 lira geçecek. 2.900 lira fazla alacak ama kur 18.8'den 26 liraya çıktı. Böl 11.400 liraya 438 dolar eder. Şubat ayında 451 dolar olan ücret Temmuz ayında 438 dolara düştü. Geliri 2900 dolar artmış gözükse de aslında 13 dolar fakirleşti. Dolar 27 liralara, 28 liralara çıkarsa daha da fakirleşecek. Şimdi diyecekler ki dolarla mı alışveriş yapıyorsun? Evet, nedenini söyleyeyim. Dolar artınca satın alınan mal ve hizmetlerin bedeli de artıyor. Çünkü bu ülkede çift para birimi var. Türk lirası ve dolar. Geçerli olan, yaygın olan mal ve hizmetlerin fiyatlandığı para birimi dolar. Maalesef iktidar Türk lirasını doların paspası yaptı. Birikimi Türk lirasında olanlara bile kur korumalı hesap açtı. Yani dolar korumalı. Görünürde paran TL'de ama fiilen doların var. Zaten bütün fiyat artışları dolara endeksli. Gazeteler yazıyor, ihracatta yeni bir rekor, ihracatta yeni bir rekor daha, ihracatta rekor üstüne rekor. Sonuç 2022 yılında ihracat bir önceki yıla göre %12.9 artmış, 254 milyar 172 milyon dolar olmuş. Peki ya ithalat? %34 artmış, 363 milyar 711 milyon dolara çıkmış. İhracat artacak, ithalat azalacak. Böylece tam tersi olacaktı ya, tam tersi oldu. Ama ithalatta en büyük kalem enerji, doğalgaz, petrol denecektir. Bundan vazgeçmek imkansız denilecektir. Doğru ama saman da ithal ediyorsun, tohum da, araba da ithal ediyorsun, ihraç malı üretmek için ara maddeler de ithal ediyorsun, lüks tüketim malları da. Dolar demek hayatımız demek. Lokantalar bile sundukları hizmeti dolara, euroya bağladı. Berberler bile dolar bir tık yükselince o da alacağı ücreti bir tık yükseltiyor. Bugün benzinin litresi 2 lira 11 kuruş artacakmış. Neden?
Dolar kuru arttı diye. Kim arttırdı? Bu da ayrı bir soru. Dolar kurunu 3 liradan 26 liraya kim çıkardı? Bambaşka bir soru. Benzin, mazot artınca tüm mal ve hizmetler otomatik artacak. Memur heveslenmesin. Onun da alacağı ücret gelecek ay eriyip gidecek. Çünkü 26 liraya fırlayan doların enflasyona etkisi daha hissedilmedi. Ağustos, Eylül yandım Allah. Asgari ücret alan kardeşim zam aldım diye sevinme. Sana zam yaptılar ama bugün itibariyle Şubat ayına göre 13 dolar fakirleştin. Mehmet Tezkan.